Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Burada yazıyor, lav yükseliyor oynayacağız. Oh. Hemen oyun bul diyelim ve lav yükseliyor. Bam, geldik. Şu anda geldik, henüz başlamadı. Kit, çaylak kiti. Başka kit seçebiliyor muyum? Seçemiyorum. Böyle lav yükseliyor oynayacağız zaten. Adı üstünde. üç dakikalık bir süremiz olacak. Bu süre içerisinde e, kasılacağız. Demir set falan alacağız örneğin. Sonra oyun bizi yukarı atacak ve lav yükselmeye başlayacak. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Bir daha bir yazayım mı? Bakalım. Bakalım yazacaklar mı? Hiç sanmıyorum ama. Yani yazmayacaklar. Aa, yazdılar. Şu an delireceğim. Ulan. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun ha. What? What? What is... Um, ne yazıyor? Ama burada Kayan'la karşılaşacağımı beklemiyordum. Çıktı. Ana. Şaşırdım ya. Herhalde oydu. Ama her neyse, devam. Devam ki. Hadi. Ya bu arada kit seçmeyi unutmuşum. Daha deminki yeri kestim, öldüm çünkü. Kayıtta sıkıntı yaşandı diyelim.
Ee, öyle bir vaziyet. Şimdi başladık zaten. Daha şimdiden başladık diyebiliriz. Ama benim madene inesim yok. Ama mecbur ineceğiz çünkü öyle yani. Ben ne kadar noobmuşum bu tarz şeylerde ya. P V. Ulan video dışında ben. O sırada videoda ben ya. Bu ne aga? Çok fazla burada dem- buradaki demirlerle biz yetiniriz aslında. Öyle demeye gerek yok. Burada yeterince demir var ya. Takım olmak yasakmış. Evet. Videodayım oğlum. Hayırdır? İstemiyorum şu an Survivor oynamak ya. Al. Ben şu an lav yükseliyor da mutluyum aga. Umurumda değil o. Hayatta kalma oynamak istemiyor şu an canım. Ayrıca videoyu da bölemem yani. Ok. E ayrıca bundan bana ne? Burada karşılaşmayı beklemiyorduk ya. Bu ne aga? Gerçi o bana oynuyorum demişti bunun da. Her neyse. Uy, şeylerimiz geldi. Biz de yükselmeye başlayalım genciyorlar. Şimdi bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölersem artık kafama sık sıkacağım yani. Ya of, yapraklar bir çekilin ya. Değmesin yağlı boya. Bu arada çevremizde o büyük bir rekabet dönecek. Ayhan öldü. Bana ne? Niko gözüküyor. Bu arada biz böyle bu sunucuda şey yapmayı planlamamıştık. Rastgele denk geldik. Ben ilk kez bu sunucuya girdim. Normalde hiç bu sunucuya girmemiştim. İlk kez girdim ve onda da şans yani, bu tamamen şans meselesinden ibaret.
Bu sefer hata yapmayacağım öyle. Hatta full şöyle shift'e basılı tutacağım ki düşmeyeyim yani. Bak şurada mal kendini kapattığını sanıyor. Ben oraya şimdi bir atlasam it is name's John Cena diye var ya geberir ya. Neyse. Orada lav bayağı hızlı yükseliyor. İnşaat sınırına mı geldik la? Oo, be, ben biraz şöyle bir geniş bir alan kurayım. Şöyle. Bam. Şöyle. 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 Bir de şöyle. Gene düşeceğim ya, dur. Hop. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi burası bizim bölgemiz. Şimdi bir de şöyle bir ilerleme yapacağım. Bunu da anlayacaksınız. Eğer hayatta kalabilirsek belli bir süre daha alan daralmaya başlayacak. Alan daralmaya başladığı zaman bu bu tarafa gelmek zorunda kalacak yani ister istemez. Haliyle buraya gelecek ve ben de burada onu karşılayıp geberteceğim. Yani anlayacağınız etrafını şu an sarıyorum yani. Turan taktiğiyle. Tamam kardeşim, burada yollarımız kesilecek. Şurada biri var. Bir de şurada biri var. Şurada enayi ne yapıyor lan? Evet kardeşim, ben seni burada güzel bir şekilde bekliyorum yani. Alan daralacak. <laughs> Üstünlük ve sigmalık. Ne oluyor oğlum? O sırada adamın yayı varsa. Oh, bifteğimi de gömdüm. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Adamlar şu anda. <laughs> Adamlar ya. Adam anca şöyle yapıyor. Şu an taklit ediyorum. <laughs> Dikkatli olmak e, efendim işitme. Elinde yok inşallah. Gel bakalım gel, ben şöyle seni onurla beklemekteyim ama bak gel bak. Hadi. Bekliyorum. Bekliyorum. Ne zaman geleceksin oğlum? <laughs> Hadi ya. Ay sıkıldım ya. <laughs> Hadi. Takım olmak yasak zaten. Gebereceksin, gebe geberecek orada, bekle, öyle beklesin ha. Anca öyle beklesin.
Yok ya, sen beni mi kıracaksın geç. Sen gel bakayım ben sana nasıl atlıyorum. <laughs> Goodbye Liverpool. Bu arada şaka maka ben de gebereceğim he. Aman. Aman aman geliyor bak. Süratle geliyor. Dur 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 kaç. Vallahi kaç billahi kaç. Vallahi kaç billahi kaç. Üçüncü, üç, üç kişi kalmış. Bunlar da şurada beyler, parti varsa benim niye haberim yok ya. Allah Allah. Hiç çağırmıyorsunuz, ayıp oluyor. Bir de appendix kılıklı. Ya puh senin ya. Ulan kazandı terbiyesiz. Ulan ya terbiyesiz var ya. Of. Arkasını kapamadan atlamalıydım. Şu an burada kimler var? Kimse. Hop, lav yükseliyor. Selamun aleyküm. Bakalım kimler var? Evet, Kayhanlar var. Sanırım bir tane şey girmiş. Biz de girelim. Sana en uygun arena geldik. Selamun aleyküm beyler. Bir gittim geldim. Devam ediyor mesai. Parti varsa benim niye haberim yok genç olar. Takım olmak yasaktır. Allah Allah, öyle mi? Delirtmeyin beni. Vallahi daha demin az daha böyle bir zorladık birinciliği, olmadı. O da arkasını kapamasaydı orada. The slow motion. Madene gireceğim. Madene girmeden önce de şöyle bir çakıl alacağım. Çünkü çakıllıyken ee, şimdi P V P açılmadan, lav yükselmeye başlamadan önce ölürseniz on saniye içinde geri doğuyorsunuz. Maden ve eşyalarınız da gitmiyor. Ben de madende kendimi öldüreceğim. Taktiksel yani.
Hoppala, taktiksel ve. Oh demirler. Gelsin paracıklar. Burada da biri var. Oha sen ne ara bu kadar kazdın be Müslüman. Ayıp be, ayıp ayıp, bu ne? Selamun aleyküm kardeşim, ne yapıyorsun? Keyifler nasıl? Aa, hiç bakmıyorum bu tarafa ya. Ben bu tarafı sömürdüm. Allah Allah. Devam devam. Bu kadar yeter. Tı. Şu an kendimi öldürüyorum. Taktik bu kardeş. Kalan süre daha iki dakika var. Ama ben maden yapmak istemiyorum bunda çok şimdi. Yukarıda tekrar doğacak bizi. Yeniden doğalım. Eyvallah. Şimdi kendimize burada bir zırh yapalım. İlk başta bir kalkan yapalım. En önemlisi zaten başlı başına. Ee, şimdi. Hop. Hop şöyle. Daha var. Bir dakika var. Zaten daha bir şey yapmanın anlamı yok. otuz saniye kala çıkmaya başlayacağım. Niye otuz saniye kala? Çünkü erken çıkarsanız, daha P V P açılmadan çok önce çıkarsanız sizi geri atıyor aşağı. Durum var. Onun dışında yani yapacak bir şey yok. Bir şeyler çekmişe kalalım yanımıza. Her neyse. Ciddiyet beyler. Ciddiyet. Tabi. Ve ben Allah'ın izniyle yükselmeye başlıyorum. Evet, otuz saniye içinde aktif olacak dedi, artık yükselebiliriz. Mantıken öyle dediyse yani. Artık herkesi yukarı ışınladı çünkü oyun. <clears throat> İlk yükselen ben miyim ya? Biraz bekleyelim. Diyecektim de adam geliyor. Hayırdır oğlum? Bu kadar kolay mıdır bu işler birader? Kafasına geçireceğim ben bir tane. Dur bekleyin.
Sen bence çok çıkmaya çalışma kanka. Yani sen orada kal. En yüksekte benim şu an. Birileri ölmeye başladı bu arada, bak yedi kişi kaldık. Oha, inşaat sınırında mıyım? İnşaat sınırının tam inşaat sınırında olmak istemiyorum. İnşaat sınırının birkaç blok aşağısına indim. Hadi bakalım şimdi. Bu arada bayağı bir bloğumuz var. Yanlış anlamayın, anlamayın da. Bu arada daha millet yeni geliyor ya. Böyle bir şey yok hani, anlatabildim mi? Baksana daha yeni çıkıyor millet oğlum. Evet gen evet bakalım. Üçüncü Dünya Savaşı başlıyor. Takım olmak yasaktır falan filan diyor. Her neyse. Ha, klasik sürekli takım olmak yasaktır, takım olmak yasaktır. Gözümüze soktu artık şu yazıyı. Keşke takımlı o hali de gelse. Güzel olur. Ya da takım olabilsek. Öyle işte sekiz kişinin olduğu şeyde takım olmak olmaz işte. on beş kişi, yirmi, biraz otuz kişi falan olacak ki takım olalım. Oha oğlum yavaş. Bak bak kalkan tutuyor. Ben sana biraz ilerleyiş ya. Yanlış anlama, öldürmeyeceğim. Daha ben şöyle şöyle bir duvar çekeyim de. Allah ne olur ne olmaz gebeririz mebeririz. Adamlar saldırmaya çalışıyor yukarıdan atlayarak. Savunmamızı çekelim yani. Bizim de şöyle bir şeyimiz olsun, korumamız. Oha. Ne kadar çıkıyor lan. Hatta şuraya biraz bir şey yapalım ya. Sanki amacımız şey yapmak da. Ne bileyim. Biri saldırmasın da. Ne olursa olsun. Biri saldırdığı anda esele. Ya saldırsınlar oğlum. Hodri meydan olarak sizi bekliyorum burada da. Evet, yapı sınırı. Hadi bakalım. Evet, orada bir ikinci dünya bir dünya savaşı başladı orada. Bir şeyler yaşanıyor. Ne yaşanıyor oğlum orada? Oo, şimdi işlerin rengi değişti hocam. Alan daralıyor diyorsun.
Yani bizim bu bölge bak şimdi yavaştan yavaştan Mert Hakan Yandaş'tan. Çok kötü bir espriydi bu arada. Gidiyor. Bak artık blok koyamıyorum oraya. Mesela şöyle diyelim bak mesela bak buraya blok koyamıyorum hiçbir şekilde. Neyse dur. Bir tekrar mesela bak. Çok geri gidersem hasar almaya başlıyorum aman. Da adam geliyor ha, hayırdır lan. Gelme bak. <laughs> Ben kazandım. Ağlayın ağlayın. Şampiyon verdik. Bekle çıkmam lazım. Oha bayağı bir coin'imiz oldu lan. Selamun aleyküm beyler, yani burada baba varken şimdi. Bu arada bayağı şans oldu ya. Yani böyle bir şans görmedim ben. Lan. Oo. Barbar kitini aldım. Nasıl olsa coin'imiz vardı diye. Gerçi ikisi de aynı vuruyor gibi gözüküyor. Bu nasıl mantık lan? dokuz saldırı hasar, dokuz saldırı hasarı var. Ama iyi olan yana bir tane indirincimiz var yani. Bir tane de olsa var. O iyi. Bir de zincir gözlük var. Hemen şöyle kazmaya başlayalım. Hatta dur bekle ya. Çok bence kazmaya gerek olmayabilir. Bak buradakiler yeter bize belki. Buradan çıkanlar da yok. Oh. Ya zaten sadece buradan sekiz tane çıktı oğlum. Benim daha iş yapmama gerek kalmıyor. Mantığını yani. Oho bu ne aga, on. dört. beş yani kas ve bot yaparım yani ben şu an.
Ha, benim hiç inmeyeceğim bro. Oho! Ekmek elden su gölden oğlum, bu ne? Biraz daha verseydin kanka. Bir stek verseydin hatta bak. Abartmıyorum, bir stek verseydin. Tamam, hiç daha inmeye gerek yok madene. Hop. Bala. Şöyle. Çalışma masası kardeş. Hemen. Bir tane pantolon. Sonra şöyle bir tane kalkan. Şöyle bir tane çizme. Son olarak bir tane de kask. Gözlük yapma şeyimiz yetmiyor ama zincir gözlüğümüz var zaten. Onu da, o da olmayı versin. Elmas baltamızda Ender incimiz falan da var. Hazırız diye düşünüyorum. Bak yükseliyor. Bakalım ne kadar yükseleceğim. Bak seni atacak şimdi bak. İzle. Dikkatle izleyin şunu. Ha bu arada madem beleş tahta ya. Bak beleş tahta, dur dur dur. Allah beleş tahta beleş tahtadır Allah, ben alıyorum. Şöyle alalım ya biraz. Çünkü neden olmasın yani. Hadi bakalım. Ha, gerçi çok çıkmadı akıllı. Bay akıllı. Ben de biraz yükseleyim ama beni geri ışınlamasın diye. Gerçi zaten az kaldı daha beni geri ışınlamasın. Yalnız kötü bir yerden çıkmayı seçtim. Hoppala. Evet, ben de yavaştan şöyle şuna rakip olacağım ya. Ama çok bak o kendini böyle bir kapatıyor, bir bölgesel hakimiyet sağlamaya çalışıyor orada. Böyle kendini kapatmış. Ben oraya saldırıp orayı fethedeceğim. Hatta direkt Ender incisiyle falan belki bir şeyler yapabiliriz, bir duruma göre bir yaklaşalım. <coughs> Lan nezle oldum zaten ya. Oy, sürekli burnum akıyor. Hop. Ne zaman sınıra geleceğim ha?
Evet, selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yok tabii ki de. O yüzden seni şimdi geberteceğim. Ender incim olduğunu belli etmemem gerekiyor. Ender incim olduğunu görürse sıkıntı çünkü. Atamadım ya. Atamadım ya. Atamadım Ender incisini ya. Ender incisi atma ayarımı. Ana. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Zaten düzgün videoda çekemedik oyun yüzünden. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ne oluyor lan? Tam kapatıyordum. Dur lan, parkur varmış, bir deneyelim. Bekle. Harbi merak ettim parkuru. Ya lan geçemedim. Her neyse. Bu videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.